500'den fazla konçertosuyla şaşırtan, çalışkan bir deha. Devrinin ve türünün üretkenlerinden. Vivaldi. Konçertoları, hüzünden, sıra sıra coşkuya uzanan duygular yumağı. Akıcı, ritmik, mükemmel motifler ve çok duru bir anlatım. Eserlerinin çoğu bir hikayeyi anlatan en iyisinden, konulu. Ben yıllarca dinledikçe değişen evreler yaşadım desem yeridir. Önceleri kafamın içinde yaylı partilerini ayrıştırarak dinlemeye çalışmak, belirgin yazılmış notalarla eğlenceli bir analiz ve köşe kapmaca gibiyken, yıllar içerisinde Vivaldi dinlemek bütünsel bir zevke büründü. Artık ağaçlardan ve renklerinden ziyade toplu bir orman manzarası oluverdi. Yalnız müzik değil. Kemanların kıvraklığı ile dominant notalardaki cello partilerinin ve kontrbasların arasında ara bulmaya çalışırcasına uğraşan kadirşinas birer arkadaşlığı çağrıştıran viyolalar. Zamanla ormanın tek tek renklerinden ziyade empresyonist bir zevke dönüştü, Monet'mişçesine. Artık kafamda tek renk çalmakta. Daha bir sevdim bu değişimi. Bütünsel, sade ve akıcı. Duyguların sağını solunu tıraşlayan, yumuşak geçişlerle olayları sanki daha olgun bir yaşla karşılayan tecrübeli ve vakur bir bilge her bir eser. Tabii ki bizim buralarda en bilineni dört mevsimdir bu çalışkan abinin. Klasikmüzik deyince ilk akla gelen. Özellikle yaratıcılığın dibine vurarak yıllarca hava durumunun jenerik müziği olarak karşımıza çıkan ilkbahar, malum herkesçe. Müjdeli, akışkan ve tabiat kokar, uyanışın habercisi. Yaz daha sert çıkar karşımıza. Başaklar sararmaya yüz tutmuş, boyunları eğilmiş. Sıcağın ardından yaklaşan bir fırtınanın haberi gelir. Sert ve zorlayan. Sonbahar ise kendi saray kültürlerine özgü hareketli bir avla başlar. Yorgunluğu atan bir siestayı ve kırsalda hasat zamanını duyarsın inceden inceden bir gölgede. Çiftçiler dans eder her notada. Hazırlar adeta doğayı yaklaşan kışa. Kış, sert rüzgarlarıyla dondurucu karı anlatır.
Karın düşerken yavaş hareketini huzur ile birlikte anlatır bir şeylerin tatlı sonuymuşçasına. Son. Ve adeta buz tutmuş yollar boyunca kaydırır dinleyeni. Bütün nota ve arşeler. Düşürür elbet ama mutlak bir son. Vivaldi'nin hayatının bir noktasında o zamanlar bir müzisyen için ödenen en yüksek maaşlardan aldığı, yüklüce altın kazandığı bilinmekle birlikte, gel gör ki sonrasında gelen Mozart gibi yoksulluk içinde ölmüş ve bilinmeyen bir mezara gömülmüştür. Belki de müzik dehalarının kaderidir kış ya da laneti. Bilinmez. Ya da acemisidir. Her ne kadar mevsimleri mükemmel tasvir etse de kendi içsel mevsiminin. Bir türlü beceremez kışa hazır olmayı. Budur bugünkü hava durumum. İsterim müzisyenlere kış gelmesin. Baharla yaz yetsin.